T Y T iki bin yirmi beşte çıkmış köklü sayılarda dört işlem bilgisini ölçen güzel bir soru. A eşittir iki verilmiş. A'nın yerine iki yazarsam birinci işlemin sonucu iki kök B artı kök B'den üç kök B. İkinci işlemin sonucu iki kök B eksi kök B'den kök B. Üçüncü işlemin sonucu iki kök B çarpı kök B'de kök B'ler kendi arasında çarpılır. Kök B çarpı kök B B yapar. Bir de başında iki vardı. iki B. Dördüncü işlemin sonucu iki kök B bölü kök B'den kök B'ler kendi arasında sadeleşir. iki. Buna göre üçüncü işlemin sonucu dördüncü işlemin sonucunun kaç katına eşittir diyor. Burada üçüncü işlemin sonucu iki B idi. iki B ikinin B katına eşittir. Yani bana B soruluyor. B eşittir soru işareti diyorum. Şimdi verilene gidiyorum. Verilen diğer bilgi de birinci işlemin sonucunun ikinci işlemin sonucundan on iki fazla olduğu bilgisi. Yani birinci işlemin sonucu olan üç kök B kök B'den on iki fazlaymış. O zaman kök B'yi eşitliğin sol tarafına atarsam iki kök B eşittir on ikiden. Kök B değerim buradan her iki tarafı ikiye bölerek altı gelir. Her iki tarafın karesini aldığımda B'yi bulmuş olurum. Kök B'nin karesi B, altının karesi de otuz altıdır. Yani bana sorulan B eşittir otuz altı. Doğru cevabım E şıkkı.